Merhaba arkadaşlar. Erasmus sohbetlerimizin ikinci bölümündeyiz. Tekrardan hoş geldin Berfin.
Hoş bulduk.
Şimdi sorularımıza geçelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Erasmus'ta gittiğin üniversite nasıldı? Üniversitenin kendisini beğendin mi?
Üniversitenin kendisi çok iyi bir üniversiteydi.
Hmm.
Eğitimi, öğretmenleri, öğrenci kalitesi olsun. Kesinlikle eğer gidilirse, hala da o üniversiteyle anlaşmalıyız zaten bölüm olarak.
Hı hı.
Kesinlikle o üniversiteyi tavsiye ederim. Bir kere
Üniversitenin de ismini söyleyebilirsen arkadaşlarımız bakabilir belki.
tabii Jagiellonian Üniversitesi Krakow'da.
Ha, tamamdır.
Krakow'da bulunuyor bu üniversite ve Polonya'nın en eski üniversitesi. Şöyle de bir bilgi verelim.
Hmm.
Kopernik'in mezun olduğu üniversite.
Aa.
Hatta üniversitenin kendi müzesinde Kopernik'in kendi yazdığı, öğrenciyken yazdığı defterleri, el yazılı defterleri bulunuyor. Ben de kendim gidip görme şansını elde ettim.
Hmm.
Çok güzeller. Okulun en eski üniversitelerden birinin olması çok köklü olduğunu ve sisteminin çok oturduğunu gösteriyor aslında. Kesinlikle çok disiplinliler ve ders açısından da dediğim gibi eğitimleri de kaliteli.
Hı hı. Süper.
Hı hı.
Peki yurt dışı tecrüben nasıldı genel olarak? İlk defa sanırım yurt dışına çıktın sen.
Tek başıma ilk defa çıktım.
Değil mi? Evet.
Evet.
Yani nasıl bir tecrübeydi bu? Bize anlatabilir misin biraz?
Ben genel olarak yaşantımda biraz nasıl söyleyeyim, deneme tahtası olarak görüyorum kendimi. Çünkü önümde benim yönlendirebilecek bir abim, bir ablam olmadı.
Hı hı.
Ve hep her zaman her şeyi kendim yaşayarak görmek zorunda kaldım. Erasmus'un da hiç sorun çıkarmayacağını düşünerek gittim. Niye bilmiyorum aslında, hani insanların hani işte negatif yönleri, pozitif yönlerini kafasında kurarak gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ben sanki her şey pozitif olacakmış gibi gittim.
Hı hı.
Bu benim kendimle işte dediğim gibi yaptığım negatif bir şey oldu, çıkarım oldu. Orada gittiğim zaman en zorlandığım şeylerden bir tanesi sanırım İngilizce konuşurken kendini rahat hissetmeydi. Benim İngilizcem B2 seviyesinde, bazen işte yazmada etmede C1.
Hı.
Fakat pratiğiniz çok fazla olmadığı zaman oradaki herkesin karşısında böyle konuşurken tıkanıyorsun, bazen kendini ifade edemiyorsun ve ben ilk 2 hafta bunun zorluğunu yaşadım.
Tıkanıyorsunuz bazen. Evet.
Daha sonra insanların da rahat bir şekilde iletişim kurduğunu gördükten sonra hani orada kendimi alıştırdım ve daha sonra her şey çok güzel ilerledi zaten. Ama bunun böyle bir zorluk çıkaracağını bilmiyordum.
Hı hı.
Yaşadığım sıkıntılardan bir tanesi buydu ve çok güzel bir tecrübe oldu bana.
Aha.
Çünkü aslında buradan iki tane ders çıkardım. Birincisi, Her şey pozitif olarak gitmeyebilir. Hani her zaman pozitif olarak bakmamak lazım.
Evet.
Hani eksilerini de görmek lazım yaptığınız planların. Ve iletişimin aslında ne kadar kolay olduğunu kafamızda biraz zorlaştırdığımızda anladım yurt dışında. Onun dışında kendi başıma para yönetimini ilk defa yaptım. Burada da ailemle kaldığım için hani para yönetimini işte sizin gibi başka şehirden gelerek yapmadım.
Hı hı.
O yüzden büyük bir dezavantaj benim için. Ama oradayken bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu, para yönetimine nasıl yapılacağını anladım. Onun dışında farklı ülkelere, Polonya dışında farklı ülkeleri gezme fırsatım da olduğu için güzel bir deneyimdi.
Peki orada yaşadığın şehir olan Krakow nasıl bir şehirdi? Bunu anlatabilir misin bize biraz?
Krakow Türkiye ile karşılaştırdığınızda buranın İzmir gibi bir şehir. Tamamen öğrencilerin olduğu, uluslararası öğrencilerin yaşadığı ve eğitim şehri aslında. Çünkü oradaki üniversite Jagiellonia'nın çok büyük bir gücü var aslında şehri yüceltmek açısından. Herkes orayı tercih etmeye çalışıyor. Aynı zamanda iş olanaklarının da olduğu bir şehir. Bu yüzden hareketli.
Yani şehri çok beğendim anladığımız kadarıyla.
Evet, kültürel açıdan da çok zengin bir şehir. Tuz madenleri olsun, Auschwitz toplama kampını bilirsiniz bu Yahudilerin katledildiği
Evet. Maalesef.
kamp. O da orada, Krakow'da.
Hmm, peki.
Bu yüzden tarihi açıdan da zengin bir şehir yani.
Çok güzel. Az önce dil probleminden bahsetmiştin.
Evet.
Bu dil problemini halletmek için ekstra ne gibi çalışmalar yaptın orada? İngilizceni nasıl geliştirdin orada?
Benim çok önemli bir söyleyeceğim bir şey varsa da lütfen oda arkadaşınızın Türk olmamasına dikkat edin.
Hı hı.
Ben gittiğim zaman yazdığım formda oda arkadaşımın Türk olmamasını rica etmiştim.
Hı, belirttin yani.
Çünkü belirttim.
Hı, güzel.
Ve oda arkadaşım Endonezyalı bir kızdı.
Hı hı.
Çok güzel anlaşabildik şansıma ve İngilizcesi de gerçekten çok güzeldi. Bu yüzden kendimi onun karşısında çok rahat hissettim. Hani ondan bir şeyler öğrenebildiğim için o da benden tabii ki bir şeyler öğreniyordu. Her zaman ben değil ama karşılıklı ortak dilimiz sadece İngilizce olduğu için başka bir dil konuşamıyorduk aramızda ve bu aslında 7/24 beni İngilizce konuşmaya itti ve bu şekilde ilerledi benim oradaki konuşmaya alışma sürecim.
Hı hı. Bu şekilde ilerlettin İngilizceni.
Hı hı.
Çok güzel. Polonya'da Erasmus zamanlarında seni en çok şaşırtan olaylar nelerdi? Bunlardan bahsedebilir misin bize?
Beni Erasmus zamanında en çok şaşırtan olaylardan bir tanesi tabii ki eğitimi burada aynı sistemde gitmiyor oluşlarından bir sonucu akşam derslerimiz vardı. Yani saat 6'dan başlayıp akşam 7'de biten, şu an 8'de biten dersler var mesela.
Hmm.
Türkiye'de böyle değil. Saat en geç 4-4.30 gibi bitiyor mesela. Bu çok şaşırtmıştı beni çünkü akşam dersim olmasını beklemiyordum. Onun dışında İnsanların çok sıcakkanlı olması, çünkü hepsinin farklı ülkelerden geldiği bir gerçeği hepimizi orada sanki aynı yerden geliyormuşuz hissi veriyordu.
Bir aile gibi sanki.
Aile gibi, aynen.
Hı hı.
Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Çünkü hepimizin bilmediği şeyler oluyordu. Güzel bir aile ortamı vardı aslında.
En çok şaşırtan olaylar bunlar diye.
Hı hı.
Peki Polonyalıların genel olarak Türklerden farkı neler? Yani kültürel olarak farklıyız tabii ki. Bunun da belli bir farklılıklar oluşturmuştur aramızda. Bunlar nelerdir?
Tabii ki çok farklılıkları var, benzerlikleri de var. Ben oraya giderken işte Polonyalıların soğuk olacaklarını düşünerek gitmiştim.
Hı hı.
Hani anlaşmada acaba zorluk çeker miyim? İşte banka işi olur, bir şey olur. Böyle anlaşmada acaba işim hallolur mu, halledebilecek miyim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Tam tersi çok yardımcı oldular. Hatta bir sürü Polonyalı arkadaş edindim. Hala da konuşuyorum bir tanesiyle. Çok sıcakkanlılar ve yardımseverler. Çünkü artık alışmışlar yurt dışından gelen öğrencileri ve yurt dışından gelen çalışanlarla birlikte yaşamayı. Bu yüzden hani sizden biri gibi davranıyorlar aslında.
Hı, çok iyi.
Hiç ırkçılığa maruz kalmadım bu arada.
Hı hı.
Herkesin sorduğu diğer en çok sorulardan bir tanesi bu.
Tam da ona gelecektim. Evet.
<laughs> Hani ırkçılığa maruz kaldın mı? Deveye biniyor musunuz falan gibi hiç sorular almadım bu arada.
Hı, çok güzel.
Irkçılığa da maruz kalmadım.
Hı
Bu yüzden Erasmus'ta beni şaşırtanlardan bir tanesi de buydu. Hani size istemediğiniz şekilde yaklaşılmadı hiç bana.
hı. Hı. Hoşgörüyle yaklaştı herkes yani.
Aynen öyle.
Olması gerektiği gibi.
Hı hı.
Peki orada en çok eğlendiğin, en çok hatırladığın olay ne oldu senin için?
Benim en çok eğlendiğim olay birazcık kış döneminde gitmiş olmanın verdiği avantaj. Ben bilerek kış döneminde gitmek istedim. Çünkü orada kışın ne kadar soğuk olduğunu bildiğim ama bir o kadar da güzel geçtiğini bildiğim için onu deneyimlemek istemiştim.
Hı hı.
Doğum günüm de o zamana denk geliyordu. Aralığa denk geliyor. Orada doğum günümü yabancı arkadaşlarımla kutlamış olmak, başka bir ülkede aileden uzak tabii ki o biraz dezavantaj ama hani tek başınıza başkalarıyla birlikte yeni tanıştığınız insanlarla o samimiyeti kurup hani onu paylaşabilmek benim çok hoşuma gitmişti.
Hı, çok güzel. Erasmus'la ilgili bizim sormak istediğimiz sorular bunlardı. Bunun dışında sen öğrencilere, bizim dokuzeylül öğrencilerine Erasmus'u tavsiye eder misin? Yani anladığım kadarıyla ediyorsun tabii ki de ne derecede ediyorsun?
Ediyorum. Ben kesinlikle birinci sınıfta zaten kendim girdim. Şu anda okuyan ve hani girmek isteyen ve girmek istemeyen, düşünmeyenlerin de ben şanslarını denemesini çok isterim. Çünkü hiç kaybedecekleri hiçbir şey yok.
Hı hı.
Aksine kazanacakları çok şey var önlerinde. Ben böyle bir yurt dışı deneyiminin sadece eğitim veya kariyer olarak değil, kişisel olarak da çok şey kattığını düşünüyorum.
Çünkü ben oradan döndükten sonra da insan ilişkilerinde özellikle olsun büyük değişimler fark ettim kendimde.
Hı hı.
Bu yüzden her anlamda ister eğitim, ister kariyer, ister sosyal açıdan çok güzel bir eğitim yeri aslında orası. Çok güzel bir tecrübe. O yüzden herkese tavsiye ediyorum.
Bu podcast'imizde bize konuk olduğun için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, rica ederim.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.